Sallama arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte short izliyoruz.
Bu peçeteler niye satılmadı lan?
Bakalım.
Baba sadece bu kadar para kazanabildik. Protez bacak için para biriktiriyoruz baba.
Ne bacağı lan? Kiraları kim ödeyecek?
Salak salak konuşma lan sakat.
Protez bacak oldu. Bütün paramızı elimizden alıyorlar. Protez bacak falan alamayacağız.
Duygu sömürüsü yapma lan!
Tamam baba vurma. Bunlar da var.
Ver lan.
<laughs> Salaklar.
Al canım şunu, arabana benzin at.
Sağ ol aşkım.
<laughs> Siz de alın lan şunu, para lazım. Alo. Ne hastanesi? Ne bacağı? Ne diyorsunuz?
Bacağım. Çekil şuradan, çekil şuradan. Ne yapıyorsun sen?
Üzülme, geleceğim. Anne üzülme. Senin ayağın ölçüsünü alıp sana protez bacak aldım.
Ama senin bacağın da yok.
Sana babam benzin parası veriyor ya. Sen araba kullanamazsın.
Bu peçeteler niye satılmadı lan?
Baba sadece bu kadar para kazanabildik.
Futbolu bıraktıktan sonra başka sporlara geçen oyuncular.
İngilizce diyeceksin abi.
İlk sırada Petr Cech var. Premier Lig'in ve Chelsea'nin efsanevi kalecisi şu anda buz hokeyi ile ilgileniyor. Tanıyanınız var mıdır bilmiyorum ama diğer oyuncu Michael Owen.
Hı?
Owen İngiltere milli takımının ve Liverpool'un efsanevi forveti. O da bu sıralar at biniyor, yani jokey olmuş. Sıra geldi tarihin en iyi stoperlerinden birine, Paolo Maldini.
Lan ne alaka?
Kariyeri boyunca 24 yıl Milan forması giyen oyuncu şu anda tenisle ilgileniyor.
Maldini.
Gareth Bale.
Ne?
Geçen ay 33 yaşında futbolu bırakan Bale hepimizi oldukça üzmüştü. Gerçekten futbolu bırakmasını beklemiyordum. Amerika'da da olsa izleriz diyordum. Ama Gareth Bale şu anda golfle ilgileniyor. Hatta bir ay sonra profesyonel bir golf turnuvasına katılıyor. Benim söylemeyi unuttuğum, sizin bildiğiniz başka bir oyuncu var mı? Yorumlara yazın.
Oğlum bu ne lan?
Oh bura cennet.
O mahallenin Suriyelisi gene geldi ya.
Abi benim manitaya don lazım.
Kardeşim manita mı bu ya? Mankeni almış gelmişsin manita diye bize yutturacaksın.
Abi sen verecek misin bize pantolon yoksa ben gideceğim.
Ferhat bak buraya bir zahmet.
Efendim patron.
Ferhat senin köyden gelenler var. Bir zahmet ilgilen şunlarla.
Hemen patron. Habibi hoş geldin.
Oo vazatı saklı. Ula artık amela kudutela manita kolete sap.
Patron bu deli. Sabahtan beri bunun kafasını arıyor.
Ha, anladım bu mevzuyu. Tamam.
Çabuk abi çabuk.
Heh, oldu şimdi.
Abi sen çok güzel adam. Ben bunu arıyorum sabahtan beri. Ne kadar borcumuz?
Kardeşim 2200.
Abi burada 5000 TL var. Haftaya gelip bir tane daha karı alacağım. Suriye güzel ama Türkiye daha cennet.
Ulan her türlü müşteriyi gördüm de mankeni alan hiç görmedim. Acaba manken evde bir şey mi yapacak?
Harbi Türkiye cennetmiş ya.
Oh bura.
Oyuncuyu da koyalım. Ya of! Oynamak istemiyorum ya. Hey sen golem buraya bak. Hadi öldür beni. Ya oğlum golem nasıl tek yiyor? Kafayı yiyeceğim ya. Tamam tamam sıkıntı yok. Buraya asla dayanamam lan oğlum, şaka mı lan bu? Aha Wither. Rica etsem bana bir tanecik vurur musun?
Aa.
Ya. Oyuncuyu da koyalım. Ya.
Ya Allah kahretsin ya. Bu kaza nereden beni buldu? Adamın arabasının hepsini çizdim. Para nereden bulacağım adamın arabasını masrafını karşılayayım? Dur ben en iyisi Mehmet abi arayayım. Alo. Mehmet abi, az önce bir kaza yaptım, adamın arabasının hepsini çizdim. Para var mı abi, bana biraz borç para ver de ben bu adamın arabasının masrafını karşılayayım. Tamam abi, Allah kahretsin ya. Şimdi ben parayı nereden bulayım?
Kardeşim, hayırdır, sorun nedir?
Yanlışlıkla başkasının arabasına çarptım abi.
Sorun değil kardeşim, bu benim arkadaşımın arabası. Sen telefon numaranı bırak, ben söylerim, o seni arar. Kendini üzme.
Çok teşekkür ederim abi. Ben numaramı söylüyorum size o zaman. 0536.
Tamam kardeşim, sıkma canını. Sen gidebilirsin.
Evet arkadaşlar. <laughs> Oğlum içeride yeseydin ya. Kardeşin yemeğini alacak zannedince. Lan çocuk komandayı zaten alıyordu.
Yetiştirme yurdundaki üç çocuk Kur'an-ı Kerim okurlar ve orada rızık Allah'tandır yazar. Derler ki madem Allah rızkı gönderiyor, biz hiçbir şey yapmayalım. Ve bunlar yapmaya başlarlar. Tabii ki yetiştirme yurduna gelen hayırsever birinci gün gelir. Yetiştirme yurdundaki üç çocuk Kur'an-ı Kerim
Şeytani erkek kardeş. Bu kardeşler ikiz.
Bu arada şaka yapmıyorum ha. Yani öyle değil. Kur'an yani cennete gitsinler de herkes. Yani Kur'an-ı Kerim okumayı demiyor yani herkes okusun.
İşlerinden biri aşırı kötü. Sürekli kardeşini ispiyonluyor. Sürekli iftira atıyor. Kardeşinin çok sevdiği oyuncak arabası var. Ve kardeşi onu ispiyonladığı için onu tekme atıyor. Tekme attığı için o çok rol yapıyor ve öğretmenler kardeşine ceza veriyor. Kötü kardeş sürekli yıldız alıyor ve diğer kardeş çarpı alıyor. Sonra bir gün eve dönerken kardeşi onun arabasını çalıyor ve kıracağım diyor ve kaçıyor. Arabanı istiyorsan beni yakalaman gerekiyor diyor. Ve çok uzak bir yere, şehirden uzak bir yere gidiyorlar. Kocaman bir araba çöplüğü ve çok korkunç bir yer. Kardeşi bayağı bir korkuyor. Oğlan da diyor ki ha korktun mu sen erkek değilsin falan. Hala dalga geçiyor onunla. Sonra bunlar kavga ederken hızlı bir araba geliyor ve kötü olan kardeşe çarpıyor. Ve kötü kardeş orada hayatını kaybediyor, gözlüklü olan. Ve iyi kardeş de kötü kardeşin karakterine bürünüyor, onun gibi giyiniyor, gözlük takıyor ve okula gidiyor. Kimseye de söylemiyor. Şeytani erkek kardeş.
Fika! Yavaş bas ya.
Bunu biliyorum.
Tamam oldu mu?
Hah iyi şöyle.
Ya Ayşe.
Ha.
Dikkat et olur mu bak? Hiçbir yere çarpmıyorum tamam mı ağaca falan.
Mis gibi gidiyorum işte. Bak her şey kontrolümün altında.
Ama bir şey diyeceğim. Biz böyle saatte 10 kilometre hıza girersek zor ulaşırız oraya, haberin olsun.
Arkadan sizce ne geliyor?
Fiko ben sana nasıl güveneyim ya? Hayır ben frene bas dediğim zaman basmazsan ne olacak o zaman?
Allah Allah. Ben sana güveniyorum ama onu ne yapacağız? Hem sen yukarıdasın ben aşağıdayım. Önümü bile görmüyorum ben.
Ana.
Çocuklar ne yapıyor? Kızım sağa çek arabayı. Dur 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 dur.
Polis geldi Fiko.
Kızım sağa çek sağa.
Fiko.
Ne nasıl?
Sağa çek sağa yavaş yavaş sağa çek sağa.
Ne? Sağ çek diyor, sağ çek diyor.
Direksiyonu sen çevireceksin.
Dur, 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 frene bas. Bastım.
Çek önünü.
Ne yapıyorsun Fiko ya? Fiko yavaş bas ya.
Ne yapıyorsun Fiko ya? İlk buluşmada asla temasa izin verme. Oo. <laughs>
Yeğenimin yüzü bundan sonra hep gülecek.
Bunu izliyorsunuzdur ben
Ne yapıyorsun? Ne var be?
bunu iyi buluyorum yani, güzel.
Sokaktan geldim. Yıkan biraz. Gerçi boşuna uğraşıyorum değil mi? Ne kadar yıkanırsan yıkan o koku çıkmayacak. Ne kokusuymuş o? Senin kokun işte. Fakir kokusu.
Bu ne lan? Çakal.
Yengeniz heyecanlı düştü. Akşama ev var mı? Rüştü. Yalnız içen varsa küstüm. Eskiden ağlardım güldüm şimdi sakallandım. Büyüdüm. İmdat imdat yok mu kafamızı yakalayacak. Arabayı valeden al.
Bu ne?
Hocam poz verin seni çizeceğim.
Poz ver yesene.
Tamam kardeşim. Hocam bu nasıl poz böyle? Tamam yine de çizerim. Şöyle döndüreyim. Çok yakışıklısın hocam. Çok iyi böyle. Böyle durun.
Deve yaptı ya la.
Çok iyi.
Yok la yılan.
Lan sen beni nasıl çizdin böyle, manyak mısın? Ama böylesin hocam.
Yılan yaptı la.
Vay bacım sen de mi geldin? Yeni yıl hazırlıkları he?
Evet abi.
Senin kaşına gözüne ne oldu?
Önemli bir şey değil abi, düştüm. Yalan söylüyor. Eniştem dövmüş.
Ne?
Benim bacımı nasıl döver o ya?
Abi yapma.
Ama ben şimdi sormaz mıyım bunu?
Keşke benim dilim tutulaysa da söylemeseydim ya.
Ben bunu sormaz mıyım bunun hesabını?
Ne oldu oğlum birden heyecanlandın öyle koşuyor?
Anne ya görmüyor musun? Neredeyse kızı kör edecekmiş.
Yapma oğlum etme, bugün yılbaşı boş ver.
Abi vallahi ben düştüm.
Hayatım biz sana şaka yaptık şaka.
Lan böyle şaka mı olur ya? Günaha sokuyorsunuz beni.
Arkadaşlar yanlışlıkla durdurdum.
Vay bacım sen de mi geldin? Yeni yıl hazırlıkları he?
Emir gel gel gel. Koş oğlum al götür.
Asla basit oynamayan
Oğlum at götürün boş işte adamlar. Oğlum oynasana çocuk. Lan boş Emir. Tutsana. Lan nereye tutayım baksana bana.
Ya hep bu hocam. Çıkar bunu.
Çıkar şunu Emir gel gel gel.
Çıkar bunu.
Koş oğlum al götür. Oğlum at götürün boş işte adamlar.
Gidek ölüme, hadi gidek ölüme. Her zaman engel çıkar önüne. Bak işine sen boy güven özüne. Kulak asmadan onun bunun sözüne. 3 2 1 bitirişi, bu rapim iyi ve bitirici. Popüleriz.
Konya'da benim 50 liram bastıramam, bastıramam. Konyalı'dan başkasına bastırmam. Konya'da benim 50 liram bastıramam, bastıramam. Konyalı'dan başkasına bastırmam.
Bana göre o. Siz de yorumlara yazın.
Fiko biz biraz suç atacağız. Teneffüs bitmeden geliyor musun? Kiraza bakayım ondan sonra gelirim. Tamam bahçedeyiz.
Ya ver şu defteri ver.
Cevap versene.
Çok konuşma. Ne yapıyorsun ya?
Kiraz ne oluyor lan burada? Kim yaptı lan bunu söyle. Söylesenize oğlum. Kim yaptı lan?
Ben yaptım. Ne olacak? Evet ben yaptım. Ne olacak?
Kimse benim ablamı itip kakamaz tamam mı?
Arkadaşlar az önce odaya baskın yedik.
Yaparsam ne olur söylesene. Hadi söyle de anlayalım.
Kötü olur. <laughs> Ya kızım uzak dur Kiraz'dan anladın mı?
Anlamadım. Ne olacak?
Ya tamam git işine kızım anladın mı? Aa! Oh!
Ne oluyor burada?
<laughs> Bir tane daha izleyelim.
Elmasa bak. Hemen gidip alayım. Dur. Of, tuzak kurmuşlar. Şuraya bakın arkadaşlar. Kel hayır. Ne yapıyorsun, öleceksin. Arkadaşlar burayı kırıyoruz ve elmasların hepsini alıyoruz. İzleyiciler like atarsa ışınlanırsın.
İşte bu kadar Karabela! Arkadaşlar yardım edin. Eğer like atarsanız ışınlanacağım ve Karabela'dan kurtulabilirim. Like atanların yeni telefonu olsun. Amin. Teşekkürler, kurtuldum. Aa! Sol alta tıklayıp videonun devamını hemen izle. Elmasa bak.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim bundan sonra.
Hemen
Amca Poyraz evde mi ya?
Vallahi yeğenim arka bahçede tavuğuyla oynuyordu herhalde. Geç istersen içeri.
Poyraz niye gelmedin mahalleye? Ama kanka tavuğumun ayağı kırıldı. Allah Allah, nasıl kırıldı ya ayağı? Kedi onu peşiyordu, çatıdan düşüp ayağını kırdı. Yazık ya, çok da tatlıymış, kıyamam. Tedavi edebiliriz kanka. Bilmiyorum kanka ama veterinere götürebiliriz. Aa, çok güzel fikir. Babam gel bizi veterinere götürsün. Baba bizi veterinere götürsene, tavuğumun ayağı kırıldı.
Ne veterineri lan? Bir de veteriner mi çıktı başımıza? Akşam keser yemek yaparız onu. Yaprak şu bıçağı getir bakayım.
Allah, o tavuğun ne işi var? Ev tavuk kokacak. Çıkın buradan. Çıkın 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 çıkın.
Kanka tavuk galiba. Aşağı! Amca Poyraz ev.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.